Allah, Hz. Meryem'i ardından gelen tüm nesiller için üstün bir örnek kılmıştır. Allah seni seçti, seni arındırdı ve alemlerin kadınlarına üstün kıldı.
Hz. Meryem'in şahsında Allah, ideal Müslüman kadın karakterini bize tanıtmaktadır. Kur'an'da tarif edilen ideal Müslüman karakterinde erkeğin sorumlu tutulduğu tüm ahlak özelliklerinden aynı şekilde kadın da sorumludur. Kadın ya da erkek olsun her insanın yapması gereken Allah'a gönülden bir sevgiyle bağlanmaktır. Onu her şeyin üstünde tutarak Rabbimizin razı olacağı bir yaşam sürmektir. Bu samimi imanı yaşayan her insan Allah'ın dilemesiyle Allah katında en güzel karşılığı bulacaktır.
Şüphesiz Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, gönülden Allah'a itaat eden erkekler ve gönülden Allah'a itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, saygıyla Allah'tan korkan erkekler ve saygıyla Allah'tan korkan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar. İşte bunlar için Allah bir bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır.